Hazreti Cercis aleyhisselam Şam civarında Filistin'de yaşadı. Hazreti İsa aleyhisselam'dan sonra geldiği için onun dininin hükümlerini devam ettirdi. Hristiyanların George ismiyle andığı Hazreti Cercis aleyhisselam Filistin'in Remle kasabasında doğdu. Cercis aleyhisselam'ın yaşadığı bölge putperestlerin elinde olup Dadiyan adında zalim bir kral vardı. Cercis aleyhisselam şehirleri dolaşarak ticaretle meşgul olup kazancını tamamıyla fakirlere dağıtırdı. Devlet yöneticilerini ikaz ederek halka zulmetmelerini önlemeye çalışırdı. Bir defasında kralı hidayete davet ederek zulümden vazgeçirmek maksadıyla Musul'a gitti. Yanına da değerli hediyeler aldı. Kral büyük bir ateş yakıp halkı etrafına toplamış, kendilerinin yaptığı Eflun adında bir puta tapmalarını istedi. Kral bu isteğini yerine getirmeyenleri ateşe atıyordu. İşte bu sırada Cercis aleyhisselam oraya geldi. Bu feci durumu görünce önce bütün malını müminlere dağıttı ve daha sonra da krala giderek hiddet ve kızgınlığı bırakmasını, zulmü terk etmesini, kendisinin emin biri olduğunu söyleyerek onu imana davet etti. Hem kralın hem de zulmettiği insanların Allah'ın kulu olduklarını, yoktan var etmenin sadece Allah'a mahsus olduğunu, kendisi dahil tüm insanların Allah'ın aciz kulları olduklarını ve ibadetin sadece Allah'a yapılacağını, rızkı verenin Allah olduğunu tebliğ etti. Krala insanları puta tapmaya zorlamaktan vazgeçmesini, o putu kırarak Allah'a iman etmesini söyledi. Kral, Hazreti Cercis Aleyhisselam'ın davetini kabul etmeyerek ondan puta tapmasını istedi. Cercis Aleyhisselam bunu reddedince uzun süre işkenceye maruz kaldı. Kral büyük bir kazan kurdurup altında ateş yaktırdıktan sonra Cercis Aleyhisselam'ı içine atıp kapağını kapattırdı. Kazanın kapağı uzun bir süre kapalı tutulduktan sonra kral öldü sanarak kapağı açtırdı ve kapak açılınca herkes hayrete düştü. Çünkü yine Allahu Teala peygamberi Hazreti Cercis Aleyhisselam'ı korumuş ve ona hiçbir şey olmamıştı. Krallığını kaybetmekten korkmaya başlayan hükümdar Cercis Aleyhisselam'ın zindana hapsedilmesini emretti. Zindana hapsedilen Cercis Aleyhisselam zindanda da rahat bırakılmadı. Başkalarıyla görüşüp onları hidayete davet etmesin diye el ve ayaklarına çiviler çakılıp üzerine onlarca kişinin kaldıramayacağı ağırlıkta bir mermer konuldu. Akşama kadar bu şekilde bekleyen Cercis Aleyhisselam bu eziyetlerden hiçbir şey hissetmedi.
Akşam olunca ise bir melek gelip taşı kaldırdı, el ve ayaklarındaki çivileri çıkararak Allah'ın kendisine peygamberlik verdiğini, bu eziyetlere katlandığı ve insanları dine davet ettiği müddetçe mertebesinin yükseleceğini söyleyerek Cercis Aleyhisselam'ı zindandan çıkardı ve Cercis Aleyhisselam'a kafirler tarafından dört kez şehit edileceği, her seferinde tekrar diriltilerek yüksek mertebelere nail olacağı kendisine vahyedildi. Cercis Aleyhisselam bu duruma oldukça sevindi. Sabah olunca Cercis Aleyhisselam yine kralın karşısına çıkıp onu dine davet etti. Kral onu görünce bu adam Cercis'e ne kadar çok benziyor dedi. Düştükleri acziyetten kurtulamayan kralın adamları bu adam çok iyi bir sihirbaz, kendini bir ölü bir diri gösteriyor dediler. Cercis'i sapasağlam karşısında görünce iyice şaşıran kral bir ağacı ikiye böldürüp Cercis'i iki parçanın arasına kalacak şekilde bağlattı. Mübarek vücudunu demir taraklarla tarattı. Demir taraklarla tarandıkça etleri lime lime oldu. İplik iplik döküldüğü halde ölmeyen Hazreti Cercis Aleyhisselam'ın üzerine keskin sirke ve tuz döküldü. Bu ağaçla birlikte ikiye bölünen Cercis Aleyhisselam'ın bedeni tekrar yedi parçaya ayrılarak hayvanların önüne atıldı. Fakat hayvanlar Cercis Aleyhisselam'ın etini yemedi. Büyük bir demiri önce ateşte iyice kızıştırıp başının üzerine koydular. Bu esnada Allah'ın izniyle Cercis Aleyhisselam yeniden dirildi. Bu durum karşısında iyice şaşıran kral danışmanlarına bundan nasıl kurtulacağız dedi. İçlerinden biri bunun bir sihirbaz olduğunu, sihirleri sayesinde ölmediğini, kendisinden daha iyi bir sihirbaz getirirsek onu yok edebileceğini söyledi. Sihirbaz olduğunu düşündükleri için de Cercis Aleyhisselam'ın karşısına iyi bir sihirbaz çıkarmaya karar verdiler. Zaten kendi ülkelerinde çok sayıda sihirbaz da mevcuttu. Sihirbazların üstadını bularak kralın huzuruna getirdiler. Sihirbaz bir kap içerisindeki suya çeşitli sihirler yapıp üstüne okuduktan sonra bunu Cercis Aleyhisselam'a içirmelerini istedi. Cercis Aleyhisselam getirilen suya hiç itiraz etmeden Bismillahirrahmanirrahim deyip içti. Durumu gören sihirbaz, bu ancak Allah'ın işi olabilir, yoksa kesinlikle ölürdü deyip orada iman etti. Kral bu duruma çok sinirlendi ve sihirbaza ne çabuk da aldandın dedi. Sihirbazsa aldanmadığını, her şeye kudreti yeten, alemlerin Rabbi olan Allah'a iman ettiğini söyledi. Kral, sihirbazın iman ettiğini kimseye söylememesi Ve halkın iman etmesini önlemek için sihirbazın dilini kestirdi. Ancak olay halk arasında yayıldığı gibi birçok kişi de iman etti. Kralın başka bir danışmanı oturdukları ve yemek yedikleri bütün eşyaların ağaçtan yapıldığını, Allah'a iman etmelerini istiyorsa Cercis'in bu ağaçları yeniden yeşertmesi gerektiğini söyledi. Cercis aleyhisselam Allahu Teala'ya dua buyurdu ve iskemleler ve çanaklar yeşerip meyve verdi. Bütün bu mucizelere rağmen Cercis aleyhisselama iman etmeyen, hatta kendisini kandırdığını söyleyen kral, hak dine girdiğini öğrendiği karısı dahil bütün Müslümanların öldürülmesini emretti. Kralın artık yola gelmeyeceğini anlayan Cercis aleyhisselam, Allahu Teala'ya bütün bu kafirleri gözünün önünde helak etmesi, kendisine de şehadeti nasip etmesi, sonraki zamanda başına bela gelen bir Müslümanın onun adını anarak dua ettiği takdirde dertlerinin giderilmesi için yalvardı. Zalim kral bütün müminleri toplatıp hepsini şehit ettikten sonra Cercis aleyhisselamı da şehit etti. Daha sonra bu kafir kavim Allahu Teala tarafından ateşle helak edildi. Gökyüzünde kapkara bir bulut belirerek kafirlerin üzerine ateş yağdırdı. Kral ve beraberindeki kafirler helak oldu. Geriye kalanlarsa daha sonra hükümdar olan Ardeşir Babek'in zulmünden kaçarak başka bölgelere yerleştiler. Cercis Aleyhisselam'ın Allah yolunda pek çok sıkıntıya göğüs germesi, onu diğer bela ve musibetlere sabreden peygamberlerle birlikte anılmasına sebep oldu.